İkrime. Ebu Süfyan'ın hanımı Hint ile birlikte Safa tepesine gelip de beyat eden kadınlardan birisi de Ebu Cehil'in oğlu İkrime'nin hanımı Ümmü Hakim idi. O güne kadar hep küfre merkez olmuş, Ebu Cehil'in evinin kin ve nefretini soluklamış, her adımı Müslümanlığın aleyhinde cereyan eden bir cepheleşmenin tarafı olmuştu. Ancak akışın mecranı bulduğu bugün eltisi Cüveyriye ile birlikte o da gelmiş ve Resulullah'ın huzurunda o da kelime-i tevhidi söyleyerek Müslüman olmuştu. Yalnız bir sıkıntısı vardı. O güne kadar çok adam öldürüp zulmeden kocası İkrime hakkında ölüm kararı vardı. Zaten İkrime de suyun akışına güç yetiremeyeceğini anlayınca pes etmiş, karşı koyma düşüncesinden vazgeçmiş ve canını kurtarmak için Yemen'e kaçmıştı. Huzurun tarifi imkansız atmosferiyle ilk defa tanışan ve bunca zamandan sonra kendini kurtaran Ümmü Hakim'i şimdi yeni bir telaş almıştı. Acaba kocası İkrime'yi de kurtarma imkanı yok muydu? Huzurda görüp duyduğu atmosfer de onu cesaretlendirmişti. Safa tepesinde kaldığı bu kısa zaman içinde düne kadar duyduğu her şeyin kocaman bir yalan olduğunu fark etmiş ve aynı yalanların kurbanı olarak kaçan kocasını kurtarmanın telaşına düşmüştü. Zaten o gün kendisini kurtaran başkasını da kurtarmaya adıyordu ve büyük bir vefa örneği göstererek o da öyle yaptı. Bugüne kadar aynı yastığa baş koyduğu kocası İkrime'nin de elinden tutabilmek için bu fırsatı değerlendirdi. Ya Resulallah dedi. Amcaoğlum İkrime senden korkup terk-i diyar etti ve kendini sahile doğru Yemen tarafına attı. Senin onu öldürteceğini sanıyor. Ona da eman verir misin ya Resulallah? Onu da Allah Resulü'nün gemisine alıp ebedi hayata beraber yürümek istediği her halinden belliydi. Halbuki o gün bu kadar adam öldürmeseydi, kaçmasaydı veya kadın başıma onun için ben ne yapabilirim ki deseydi onu kimse ayıplamazdı. Zira yerden göğe kadar hakkıydı. Çünkü o günün şartlarında bir kadının evinden dışarı çıkması, tehlikeyle burun buruna gelmesi demekti. Hele bir kadın için şehirler arası yolculuğu o gün hiç kimse aklından geçiremezdi. Erkekler bile tek başlarına yola çıkamaz, yola tuzak kuran eşkıyaya yem olurdu. Ancak bu kadın her şeyi göze almış ve şimdi Resulullah'tan kaçan kocası İkrime için eman dileniyordu.
İslam adına ne öğrenmiş, hangi ayet veya hadisi talim etmişti? Resulullah ile kaç dakikalık muharefesi olmuştu? İlmi de yoktu. Hatta henüz Kur'an'ın kapağını bile kaldırmamıştı. Demek ki bilmek başka, yaşamak ise bambaşka bir şeydi. Ve o henüz saiklerini bilemediği bir heyecan yaşıyordu. Şahit olduğu da bundan başkası değildi. Ortada Ebu Cehil'in gelini ve Haris İbni Hişam'ın kızı Ümmü Hakim ile oğlu İkrime dahil herkese sinesini açan bir hakikat güneşi duruyordu. Kimseye canı cehenneme dememiş, hatta herkesi cennete davet ederken cehennemin canı cehenneme yaklaşımı sergiliyordu. İşte bu atmosferin sıcaklığını fark eden Ümmü Hakim, bu sinede ebedi kaybedişe doğru yelken açan kocasına da yer olduğunu görmüş ve Habibullah'tan İkrime için de eman istemişti. Zaten affetmek için vesile arayan Resul-i Ekrem bu samimi talep karşısında ona döndü ve o da emindir deyiverdi. Tam tahmin ettiği gibiydi ve bir anda dünyalar onun oluverdi. Şimdi onu kocasını da bu şefkatle tanıştıracak olmanın heyecanı sarmıştı ve hiç vakit kaybetmeden yola koyuldu. Akla ziyan badirelerle dolu bir yolculuk esnasında bir nebze olsun güven verir düşüncesiyle yanına Bizans asıllı uşağını da almıştı. Kaçan kocasının peşinden Yemen'e onu geri getirmek için gidiyordu. Çeşit çeşit badireler atlatsa, yürümekten ayakları şişip yorgunluktan bitkin düşse de azminden bir şey kaybetmemiş ve canını dişine takarak Tihame sahillerine kadar gelmiş kocasının izini arıyordu. Derken gösterilen yerde uzaktan fark ettiği şahsın kocası İkrime olduğunu anlaması uzun sürmedi. Kendisinden önce sesini ona ulaştırmış, ben geldim dercesine İkrime'ye el sallamaya başlamıştı. Hanımı Ümmü Hakim İkrime'nin peşinden Yemen'e kadar gelmişti. İkrime'nin karanlık dünyasında şimşek üstünde şimşek çakıyordu. Bu kadının burada ne işi vardı? Üstelik kadın başına buraya nasıl ve kiminle gelmişti? Ayrıca niye gelmiş olabilirdi ki? Acaba o da mı kaçmıştı? Korku, telaş içinde gidip gelen dünyasında tufanlar kopuyordu. Aklına o kadar soru üşüşmüştü ki hiçbirisine cevap bulamıyor ve hanımının buralara kadar gelişine bir anlam veremiyordu.
Önce ne diyeceğini bilemediğini ifade eden nazarlarla uzaktan süzdü onu. Senin buralarda ne işin var dercesine bakıyordu. Kendisini şaşkınlıkla süzen kocasına şefkat dolu bir tonla ey amcaoğlu diye seslendi Ümmü Hakim. Sonra da şunları söyledi. Ben insanların en iyiliksever olanının hilmü silmi zirvede temsil eden ve insanlar arasında en fazla başkasına yardımcı olmaya çalışan birisinin yanından geliyorum. Sakın kendini helak etme. Hanımı Ümmü Hakim olduğundan emin olduğu bu kadın hiç alışık olmadığı şeyler söylüyordu. Ne diyor bu kadın dercesine ona bakarken şefkatle kocasına yönelen Ümmü Hakim, senin için ben Resulullah'tan eman diledim. O da güvence verdi ve seni de affedeceğini söyledi. Nutku tutulmuştu İkrime'nin. Resulullah dediğine göre hanımı da Müslüman olmuştu. Hoş zaten başka türlü buralara kadar aklı başında hiçbir kadın gelmezdi, gelemezdi. Bir de söyledikleri, aman Allah'ım, ne büyüklük, ne ululuktu bu. İlk günden bu yana babasının başını çektiği her türlü şirretliğe, daha sonra da kendisinin yürüttüğü akla hayale gelmez kötülüklere rağmen şimdi o, bütün bunları yapanları affettiğini söylüyor. Onları da sinesine almaya hazırlanıyordu. Böyle bir alicenaplığı kim gösterebilirdi ki? Demek ki affetmişti. Bir aralık aklına kayıktaki muhasebe geldi. Sahilden karşıya geçerken bindiği kayık fırtınaya kapılmış ve batma tehlikesi geçirmişti. Dağlarvari dalgaları kayığı yutmak üzereydi. Ölüm endişesiyle başını kurtarmak için çıktığı yolda can derdine düştüğü bu demlerde çareyi Lat ve Uzza'ya sığınmada bulunca kayığın sahibi ona kızmış ve sakın ihlastan ayrılmayın demişti. Çünkü sizin zikrettiğiniz bu ilahların bugün ne size ne de bir başkasına faydası olabilir. Fırtına ve dalgalarla birlikte Mekke ile Yemen arasında gidip geldiği bu demlerde kayığın sahibine peki öyleyse ne diyeyim diye sorduğunda La ilahe illallah cevabını almış ve canı sıkılmış. İyi de ben zaten bundan kaçıp da buraya geldim diye tepki göstermişti. Bindiği kayık batmak üzereyken o gün şefkatinden medet umduğu Muhammedül Emin, Ebu Cehil'in oğlu ve Beni Mahzum'un yeni lideri İkrime'yi Yemen'de bulmuş, şefkat iklimine davet ediyordu.
Kaçtığı günden bu yana adeta her şey onu aynı noktaya davet ediyordu. Ve tabii olarak her davet dünyasında fırtınaların kopmasına sebebiyet vermiş ve iç aleminde bir değişim başlamıştı. Hanımı Ümmü Hakim'in bu fedakarlığı ise bam telini titreten en tesirli dokunuştu. Dizlerinin bağının çözüldüğünü hissediyordu. Canını kurtarmak için fetihten kaçan İkrime, derununda bir fetih yaşıyordu. Hiç kimsenin katlanmayacağı bu fedakarlığı yapan hanımına uzun uzadıya baktı. İşte saadet bu dercesine süzüyordu Ümmü Hakim'e. Kendisi için buralara kadar gelişine bir türlü akıl erdiremediği hanımına. Bunu gerçekten yaptın mı? Diye sordu. Evet diyordu metanetle Ümmü Hakim. Evet, onunla ben konuştum ve senin için eman istedim. İşlerin yolunda gittiği dönemlerde herkes yanında durur, yardım etmeye çalışırdı. Gerçek baba yiğitler ise ancak böylesine kritik noktalarda kendini gösterir ve gereken adımı atmaktan çekinmez. Hatta bunu yaparken de nice tehlikelere göğüs gererlerdi. Böylesine samimi bir yüreğe kayıtsız kalınır mıydı hiç? Bu arada Ümmü Hakim Mekke'de olup bitenleri anlatıyordu ona. Işığa koşan kelebekler gibi insanların Kabe'ye yönelişlerinden, Mekke'de tecelli eden engin hoşgörü ve şefkat meltemlerinden, kendisi gibi kaçıp da yolunu kaybettirmek isteyenlerin bile geri geldiklerinde el üstünde tutulduklarından bahisler açtı. Yalvaran bir ses tonuyla kocası İkrime'nin de Mekke'ye dönmesini istiyordu. Herkese şefkatle muamele eden, kimseye eski yaptığı kötülüklerini hatırlatıp da mahcubiyet yaşatmayan, canına kastedenleri bile affedip baş tacı yapan Muhammedül Emin'in sözü vardı. Kılına bile zarar gelmeyecekti. İkrime'nin güneşe yolculuğu başlamak üzereydi. Yüzünü kıbleye çevirmiş, dün korkuyla kaçtığı Mekke'ye büyük bir ümitle geliyordu. Diğer yanda ashabıyla Kabe'de oturup sohbet eden Allah Resulü bir aralık gözünü ufuklara dikmiş, Ebu Cehil'in oğlu İkrime şu anda sizin yanınıza mümin ve muhacir olarak geliyor müjdesini vermişti. Ancak bir de tembihi vardı. Sakın ola ki diyordu. Onun babası hakkında kötü bir söz söylemeyin. Çünkü ölü hakkında uygunsuz ve kötü söz söylemenin ölüye herhangi bir fayda veya zararı olmadığı gibi sadece onun arkada bıraktıklarını incitip tahrik eder.
Demek ki Ebu Cehil'in oğlu İkrime'yi Resulullah da bekliyordu. Üstelik bu beyanlarıyla Resulullah zemini onun gelişine hazırlıyor ve ashabına da Kur'ani bir metodu hatırlatıyordu. Zira Allah başkasının değerlerine küfretmeyi yasaklamış ve bunu kendi değerlerine küfretmenin davetiyesi olarak ifade etmişti. Anne babanıza küfretmeyin şeklindeki ikazı da bu istikamette bir uyarıydı. Ona göre muhatap Ebu Cehil bile olsa mümin onu cehenneme itmemeliydi. Derken vakit gelmiş ve hanımıyla birlikte İkrime de Mekke'ye ulaşmıştı. Doğruca Kabe'ye geldi. Bu sırada ashabıyla sohbet etmekte olan Resulullah onların gelişini görür görmez oturduğu yerden fırlayıp ayağa kalktı. Rüyalarını meşgul eden bir adam daha gelmişti. Kollarını iki yana açmış, kendisine doğru ilerleyen İkrime'ye yürüyordu. Ashab-ı kiram da hayret içinde kalmıştı. Sanki yıllardır birbirini göremeyen candan iki dostun hiç beklenmedik bir anda ve sürpriz bir şekilde buluşmasını andıran bir manzaraya şahit oluyorlardı. O kadar ki bu gelişle sevinen Efendiler Efendisi üzerindeki ridanın düştüğünü bile hissedememişti. Ona hoş geldin ey hicret süvarisi diyordu. Şefkat güneşinin bu candan doğuşu karşısında bir buzdağı daha erimiş, rahmet deryasına karıştıktan sonra bulutların üstüne doğru tebahhura başlamıştı. Genel manzara da hanımını doğruluyordu. Ancak yine de yüzündeki peçeyle bir köşede beklemeye duran hanımı Ümmü Hakim'i göstererek "Ya Muhammed" dedi. "Bu senin bana da eman verdiğini söylüyor. Doğru mu?" Az önce kollarını açıp da kendini candan kucaklayan merciden kadife misal bir ses yükseliyordu. Tabii ki doğru söylemiş. Sen de emniyettesin. Ötesi yoktu ki candan öte bu dostun uzattığı ele elini uzattı. Ölümü defalarca hak ettiği halde hayatını bağışlayıp kendisine kucak açan Habibi Kibriya Hazretlerine karşı duyduğu mahcubiyetle şunları söyledi. Bu hal teslimiyet halidir. Şayet öldürmüş olsaydın günahkar ve hata ile alüde bir insanı öldürmüş olacaktın. Affetmekle bir yakınının elinden tutuyor ve onu da ihya ediyorsun. Davetine icabet edeceğim der gibiydi ve sordu. Peki benden ne istiyorsun ya Muhammed? Senin beni davet ettiğin şey nedir?
Allah Resulü Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim de onun Resulü olduğuma şehadet etmeye, namazı dosdoğru kılmaya, zekat vermeye ve şunu şunu yapmaya davet ediyorum buyurdu. Sımsıcak atmosferine aldığı İkrime'yi de İslam'ın temel meselelerini yerine getirmeye davet ediyordu. Bunun üzerine İkrime kıymeti takdir edalı şu cümleleri sıralamaya başladı. Vallahi de sen beni sadece hayra, güzel ve en iyi olana davet ediyorsun. Zaten daha önce de ya Resulallah sen bizi bunlara davet edip dururdun. Çünkü sen bizim en doğru sözlümüz ve insanlara karşı iyiliği en bol olanımızdın. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed de onun Resulüdür. Mürde bir gönül daha İslam'la tanışmıştı ya, dünyada Allah Resulü'nden daha huzurlu bir kimse yoktu. Sevincini paylaştığı Hazreti İkrime'ye insanların istedikleri gibi sen de benden bir şey iste ki onu sana vereyim buyurdu. Ancak İkrime'nin dünya malında gözü yoktu ve boynunu bükerek ben senden dünya malı istemiyorum dedi. Aksine dünya malı yönüyle ben Kureyş'in en zenginiyim. Benim senden başka bir istediğim var. Sana karşı yaptığım bütün düşmanlıklardan, kötülük adına attığım her adımlardan, yüzüne söylediğim bütün çirkin sözlerden ve gıyabında ettiğim her türlü kelamdan dolayı Allah'ın beni affetmesi için istiğfarda bulunup bana dua etmeni istiyorum. Gönlünün dilini konuşturmuştu İkrime. Onun için Şefkat Peygamberi Efendimiz ellerini açtı ve Hazreti İkrime için şöyle dua etti. Allah'ım bana karşı yaptığı bütün düşmanlıklardan, senin nurunu söndürmek için attığı her türlü adımdan, benim aleyhimde konuşup da hakkıma girdiği her türlü olumsuzluklardan ve gerek yüzüme karşı gerekse aleyhimde sarf ettiği bütün çirkin sözlerden dolayı onu affeyle. Kapıyı azıcık araladığı yerden dağlar cesametinde rahmete mazhar oluyordu ve Rahman'ın kapısındaki en sevgili kuldan bu enginlikte bir duaya mazhar olmanın sevincini iliklerine kadar yaşayan Hazreti İkrime, ben bu kadarına razıyım ya Resulallah diyecek ve memnuniyetini ifade edecekti.
Füze hızıyla kendi serhaddine yükselen İkrime bununla da kalmadı. Öncekiler gibi o da eski günlerinin hacaleti içindeydi. Her ne kadar affedilmiş olsa da o bir türlü kendisini affedemiyordu. Efendiler efendisine döndü. Ya Resulallah dedi. Allah'a yemin olsun ki bugüne kadar Allah yolundan insanları alıkoymak için harcadığım malımın iki katını bundan böyle Allah yolunda harcayacağım. Ve Allah yolunun yolcularına karşı çıkıp da ortaya koyduğum gayretin iki mislini de yine Allah yolunda sarf edeceğim. Ömrüm olduğu sürece de kendimi Allah yoluna adayıp koşturacak ve böylelikle kendimi affettirmek için gayret sarf edeceğim. Ölüden diriyi çıkaran Allah, ölüden daha beter ve kaskatı bir kalbin hamili Ebu Cehil sülbünden ve ümmete firavunlukta alem olmuş bir evden İkrime gibi bir mücahit çıkıyordu. 21 yıldır sürekli problem çıkaran bir insan gitmiş, yerine problem çözmek için seve seve başını verecek kadar engin bir kimlik gelmişti. Buna rağmen Allah Resulü'nün şefkati eksik olmayacak, İkrime'nin güzergah emniyetini de takip edecek, babasından dolayı kendisine rencide edenleri ikaz edip yeni imtihanlar yaşamasının önüne geçecekti. Zira henüz meselenin künhüne tam vakıf olamayan bazı insanlar babası hakkında söz söyleyip Ebu Cehil'in oğlu olduğu için kendisine de ne olacak, Allah düşmanı Ebu Cehil'in oğlu demiş ve canını sıkmışlardı. Evet, söylenilenler doğruydu. Gerçekten de babası tam bir Allah düşmanıydı. Ancak konuşulanların yanlış olmadığını biliyor olsa da bunlar karşısında duyduğu hüznü gizleyemiyor, geçmişini kurcalayıp ailesine karşı bu kadar kırıcı olmalarından rencide oluyordu. Ne de olsa o babanın oğluydu. Kendi iradesinin dışında bir takdirdi bu ve dayanamaz hale gelince büyük bir mahcubiyet ve eziklik içinde gelip önce Ümmü Seleme validemize açtı konuyu. Bu gidişle burada dayanamayacak, Mekke'ye geri döneceğim diyordu. Hazreti İkrime'nin hüznünü paylaşan Ümmü Seleme validemiz meseleden Allah Resulü'nü haberdar edince Fahri Resul Efendimiz çok üzüldü. Namazını kıldırdıktan sonra insanlara döndü ve Hazreti İkrime'yi incitenleri bir daha benzeri tavır ve davranışlara girmeme konusunda şöyle uyardı.
İnsanlar madenler gibidir. Cahiliye günlerinde hayırlı olanlar anlayışlarını geliştirip kullandıkları sürece İslam'da da hayırlıdır. Öyleyse sakın ola ki bir Müslüman herhangi bir kafirden dolayı eziyete maruz kalmasın. Sakın ola ölüp gitmiş birisinden dolayı da yaşayanlara eziyet vermeyin. Bununla da yetinmedi Allah Resulü. O günden sonra İkrime'ye Ebu Cehil'in oğlu İkrime manasında İkrime İbni Ebi Cehil denilmesini yasakladı. İz bırakan ikazlardı bunlar ve o günden sonra Ashab-ı Kiram Hazretleri ne Hazreti İkrime ne de başka birisi için benzeri ifadeleri kullanacak, mazisinde ne türlü kabahatler olursa olsun mümin olarak mescide gelen herkesi karşılıksız ve candan bir istekle sinesine basacaktı. Ancak buna rağmen İkrime eski günleri aklına geldikçe hicap duyuyor, utancından bakışlarını gizlemeye çalışıyordu. Hele babasının öldüğü Bedir gününü hiç unutamamıştı. Çoğu zaman sözlerine Bedir günü beni ölümden kurtaran Allah'a hamdolsun diye başlar ve bu günleri görüp de Müslüman olduğuna ayrıca hamd ederdi. Yeni İkrime ibadet-ü taatıyla göz dolduran ve insanların hayranlıkla baktıkları bir muhasebe insanı haline gelmişti. Yıllarca karşı çıkıp da aleyhinde konuştuğu Allah kelamı Kur'an'ı yüzüne yaklaştırıp yanağına koyuyor ve Rabbimin kelamı diyerek gözyaşı döküyordu. Kısaca İkrime bundan sonraki hayatını sözünün eri olarak yaşadı ve öyle de ruhunu teslim etti. Bizans ordularına karşı mübarezeye çıkan iki kişiden birisi olan İkrime büyük kahramanlıkların ardından bu savaşta yaralanacak ve aziz bir şehit olarak ruhunu teslim edecektir. Şehadet öncesinde arkadaşlarına bugün ölümüne ant içmeye ne dersiniz diye sormuştu. Niyetini okuyan eski arkadaşı ve ordunun kumandanı Hazreti Halid yanına geldi. Böyle yapma. Çünkü bugün burada senin şehit edilip öldürülmen biz Müslümanlara çok ağır gelir diyordu. Ancak o kararını çoktan vermişti. Gönlünün gülüne kavuşmak için yer mükü fırsat biliyordu. Bir taraftan büyük bir kararlılıkla hazırlığını devam ettirirken diğer yandan da Hazreti Halid'e çekil yolumdan ey Halid diyordu. Tabii senin Resulullah ile geçirdiğin günler bana göre daha fazla. Halbuki ben ve babam daha düne kadar Allah Resulüne karşı en çetin insanlardık. Şimdi ise bak yeni bir fırsat var önümde. Öyleyse bugün zaman babam ve benden kaynaklanan o eski günahları temizleyip affettirme zamanı. Sonra da gözlerden kayboldu.
Güneş gurup edip de meydanda olup bitenler ortaya dökülünce Hazreti İkrime'yi de ağır yaralı buldular. Vücudunda 70 küsür ok, mızrak ve kılıç yarası vardı. Onu bu halde gören bükülmez bilek Hazreti Halid, benim yerime siz ha diye iç geçiriyor, düğünün amansız düşmanı Hazreti İkrime'yi tertemiz huzuruna alan Allah'a hamd ediyordu. Bu yolculukta yanında biricik oğlu Amr da vardı. Yaralandığının haberini alan vefalı hanımı Ümmü Hakim de yanına gelmişti. Onu üzgün ve gözyaşı dökerken görünce ikaz etti. Sakın ağlama diyordu. Zira ben zaferi görmedikçe ölmeyeceğim. Hakka yürürken bile İslam'ın izzetini düşünecek kadar bir keyfiyet insanı olduğunu gösteriyordu. Bulunduğu yere amcası ve kayınpederi Haris İbni Hişam da getirilmişti. O da ağır yaralıydı. Duruşlarında bayram yerine gider gibi bir halleri vardı. Gözlerinin içi gülen Haris İbni Hişam son demlerini yaşadığını gördüğü damadına döndü ve müjdeledi. Allah bize bir zafer daha nasip etti. Bekleyip durduğu bu müjdeyi alan İkrime'nin ayağa kalkmak istediği görüldü. Yanındakilerden yardım talep ediyordu. Huzurda durur gibi bir hali vardı. Gözünü diktiği noktaya bakarken "Ya Resulallah" diyordu. Sana vermiş olduğum sözü yerine getirebildim mi? Rakibi muhacirin sana verdiği sözü yerine getirdi mi? Yemen'den geldiği gün Allah Resulüne verdiği sözü hatırlatıyordu. Yüce dergaha yürürken üzerinde Hazreti Yusuf misali bir duruş hakimdi. Allah'ım diyordu, canımı Müslüman olarak al ve beni de salih kullarının arasına ilhak et. Dünya ile ukba arasındaki ince perdenin öbür tarafına geçerken bir yudum su istemişti. Aynı talepte bulunup da kendisine uzatılan matarayı içmek üzere olan kayınpederi ve amcası Haris İbni Hişam dudaklarına götürdüğü matarayı "Bunu ona verin" diyerek damadına uzattı. Tam içecekti ki ileriden bir başkasının sesi yükseldi. O da su deyip inliyordu. Gözünün ucuyla sesin sahibine baktığında onun da diğer amcası Ayyaş İbni Ebi Rebiya olduğunu gördü. Susuzluktan çatlayan dudaklarını zor hareket ettiriyordu. Eğilip ne dediğini anlamak istediklerinde İkrime'nin de içmekten vazgeçtiği ve bunu ona götürün dediğini duydular. Ancak artık çok geçti. Zira Hazreti Ayyaş son nefesini vermiş, bir yudum su içemeden pervaz etmişti.
Bari öncekiler deyip sırasıyla Hazreti İkrime ve Hazreti Haris'in yanına geldiklerinde de durum farklı olmadı. Zira Yermük'ün kahramanları son demlerinde bile fedakarlık adına dünyaya kalıcı bir ders bırakmış ve çoktan kendi ufuklarına yürümüşlerdi. Şefkat Güneşi'nin 21 yıllık emeğinin semeresiydi bunlar. Kömürü elmasa inkılap ettirmiş, çamurun içinden de altın kâmetinde insanlar çıkarmıştı.